Herkese merhaba, ben size Smarta'nın modelleme hamurlarıyla yapılacak çiçekli aksesuarların yapımını anlatacağım basit bir şekilde. Bunların böyle farklı farklı renkleri var buna. Kapaklarını açtıktan sonra hızlıca bantla sarıyorum ki kuruma yapmasın diye. Çünkü havayla temas ettiği zaman kuruyor. Gerekli malzemeleri her şekilde internetten kolay bir şekilde bulabilirsiniz ya da hobi marketlerden. Şu şekilde modelleme yapacağımız çiçek topları var. Bunları da internetten de bulabilirsiniz ya da hobi marketlerden. Yine aynı şekilde böyle çiçek desenlerini çıkartabileceğimiz farklı modelleme kalıplarımız var. Şöyle bunların hepsi zaten hepsi içinden çıkıyor. Böyle minik merdaneler var. Merdaneleri farklı boyutlarda da alabilirsiniz. Ve şöyle ucu sivri bir makas size yardımcı olacaktır. Bunu ilk çıkarttığımız zaman böyle biraz sert oluyor. Bunu elimizin ısısıyla yumuşatıyoruz. Bu şekilde böyle yumuşak bir kıvama geliyor. Çalışmamız için ve pürüzsüz olması için ideal bir kıvam bu. Sanki elinize böyle bir sakız şey yapıyormuş gibi. Çok büyük parçaları almayın elinize çünkü dediğim gibi havayla kuruyor. Ondan dolayı minik minik ilerlemek daha mantıklı. Şimdi biz bunun bir parçasını kopartacağız. Size birkaç farklı çiçek yapma yöntemini göstereceğim ben size. Böyle elimizin içerisinde güzelce yuvarlıyoruz. Sonra şu şekilde hafif elimizde bir elips şekli gibi bir şekil veriyoruz. Ben burada şu anda 3 yapraklı çalışacağım. O yüzden yaprağımız belli olsun diye şöyle görünüyordur umarım. 3 tane çizgi belirleyeceğim ona. Eşit şekilde yapmaya gayret ediyorum ki yapraklarımızın boyutları aynı olsun diye. Sonra bunu makas yardımıyla kesiyorum çizgilerden. Şimdi 3 tane eşit parçalı yaprak şeyimiz oldu. Şöyle 3 tane ayırdım. Sonra kendime ideal boydaki bir çiçek topunu seçiyorum. Ben şunun uygun olduğunu düşünüyorum. İlk önce şöyle birer tane şekil belli olsun diye ayırıyorum. Sonra ben bunu biraz daha geniş bir şekilde yaymak istiyorum ki biraz daha gerçekçi bir çiçek görüntüsü olsun. Biraz daha gerçekçilik katmak adına bununla damar belli edeceğim şimdi. Bunun için ortasını belirliyorum. Ortasını belirledikten sonra hafif elime bastırarak parmağıma şöyle şekillendiriyorum. Sonra diğer yaprağa geçiyorum. Yine aynı şekilde aynı ortayı belirliyorum. Şu şekilde. İkinci yaprağım da belli oldu. Üçüncü yaprağımı da yapıyorum. Bu şekilde çiçeğimin 3 tane şeyi belli oldu. Daha sonrasında daha böyle güzel bir görüntü elde etmek için ben şu orta yerine yuvarlandı şöyle bastırıp şöyle birazcık daha elimle şekillendiriyorum. Bu tamamen çiçeğin formuyla alakalı. Siz nasıl isterseniz o şekilde olacak şekilde. Altında şöyle bir şey oluyor. Onu ben kesiyorum. Çünkü ben bunu çiçek şeyinde kullanıyorum. Toka yapımında kullanıyorum. Böyle oldu. Şimdi kurumaya bırakacağım. Kurumaya bırakmadan önce ortasından bir delik açıyorum. Çünkü ben buradan telli bir boncuk geçireceğim. İnci ya da farklı. Ondan dolayı şu şekilde bir şey yaptım. İşte çiçeğimiz hazır. Şimdi bu kuruyacak. İdeal kuruma süresi için ben ortalama bir yarım gün bırakıyorum. Daha sağlıklı oluyor. Siz de kendi şeyinize bakın. Kırılma yapmıyor bu arada. Herhangi bir şey olmuyor. Gayet esnek bir şekilde uygulayabiliyorsunuz istediğiniz yere. Boya da yapabiliyorsunuz akrilik boyalarla. İsterseniz üzerine sonrasında vernik de yapabilirsiniz. Ama ben vernik kullanmıyorum. Böyle mat görüntüsünün daha çok hoşuma gidiyor. Kuruduktan sonra ben ortalarına birer tane inci geçirip bu şekilde pinler haline getirdim. Dilerseniz sonrasında bunların da videosunu sizinle paylaşabilirim nasıl yapıldığına dair. Bu daha mini bir boyu. Bakın demin beraber yapmış olduğumuz kurumuş hali ve ben buna gold akrilik boya uygulaması yaptım. Bu şekilde. Bu sene oldukça moda. Bunun bir de böyle aynı şeyinin 4 yapraklısında çalıştım. Yine aynı şekilde gold akrilik boyayla boyadım. Bu şekilde. Görüşmek üzere.